Kardeşlerimiz bunu bak bilmiyorlarmış diyor. Twitter'da da şaşırmışlar. Twitter daha dünya yaratılmadan yaratılmış.
Maşallah.
Facebook daha dünya yaratılmadan yaratılıyor. Tek bir an vardır. Tek bir an. Saniyenin katrilyonda birinden çok çok daha kısadır. An. Yani sonsuz kısa zamana an denir. Sonsuz kısa zaman. Sonsuz kısa zaman içerisinde Allah sonsuz uzun zamanı yaratmıştır.
Maşallah.
İşte o yüzden kaderin olması mecburidir.
Evet.
Yani bilimsel yönden mecburdur zaten kader olmaya. Kader içinde her şey olup bitmiştir. Facebook'ta, şurada, daha ileride yeni yeni sistemler çıkacak olan sistemler de kaderdedir. Onların hepsi Allah katında olup bitmiştir İnşallah.
İnşallah.
Twitter'da, efendim, diğerleri de aklınıza gelen her şeyde okullar, üniversiteler, kitaplar, yiyecekler, içecekler, her şey. Hatta ağaçtan düşen bir yaprak dahi, bak ayette, Kur'an'da Allah detay veriyor. Allah katında belirlidir diyor. Vakti ve saati,
Maşallah. Elhamdülillah.
Maşallah.
saniyesi. Atomlara, moleküllere varıncaya kadar zamanı bellidir.
Elhamdülillah.